Kayıtta mıyız? Yasin abi sen giriş konuşmasını yap, ben bir tuvalete gideyim geliyorum, çok sıkıştım.
Arkadaşlar bugün Uğur kardeşimizin abi seninle bir oyun oynayalım dedi. Ben de olur dedim. Makinelere oturacağız. Sonra makinelerde kaç kilo olduğunu öğrenmeye çalışacağız. Biz bu işi biliyorsak kaç kilo olduğunu biliyoruz. Tıpası yemedi, işemeye gitti.
Hepinize selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Yasin abiyle birlikteyiz. Yasin abiyle elimde bir bandana var. Gözlerimizi bağlayacağız sırayla. Makinalara oturtacağız birbirimizi. Ağırlık takacağız rastgele. Gözlerimiz bağlı bir şekilde tahmin etmeye çalışacağız.
Evet.
Sen seç Yasin abi. İlk hangimiz başlayalım?
Ben başlayayım.
Gel bağlayayım abi ben seni.
Hangi makine?
Gözünü bağlayayım da bir.
Ha, öyle mi?
Görmüyorsun değil mi?
Yok.
Tamam.
İsterse görebilirim.
Gel abi direkt şu yana başımızdaki makineden başlayalım. Otur şuraya.
Hangisi?
Otur abi sen otur otur otur. Şimdi ben ağırlığı takıyorum abi.
Evet. Bak bakalım.
Takıyorum abi.
Tamam.
Bak abi.
İkişer buçuk.
İkişer buçuk mu? Aç gözünü.
2,5, 2,5. Beni kandırmış, görüyor musun kerata?
Ayıp değil mi lan?
Şu kulağımın üstünden geçir abi. Tamam, beynim çıkacak üstten.
Görüyor musun?
Abi sen öyle sıktın ki <laughs> beynim fırlayacak yukarıdan.
Görmüyorum arkadaşlar. Görüyor musun?
Görmüyorum, görmüyorum.
Tamam.
Yavaş.
Evet.
Alt göğüs. Bir 20 kilo attın herhalde oraya. Değil mi Yasin abi? Ben duyuyor musun ya? Tamam mı?
Uğur'cum bak bakalım.
Canlı kilo kaç?
20'den fazla da. 30. Ya 30 ya 35 de 30 diyeceğim. 30 kilo.
Bak bakalım.
25 mi?
25 kilo.
Gel abi bu tarafa gel. Şimdi çök abi biraz. Ben yetişemiyorum. Öyle de çökme de. Görmüyorsun değil mi?
Yok.
Tamam.
Ön kol mu?
Eğil abi. Ön kol. Görmüyorsun inşallah.
50 veya 45 kilo.
Gördün mü abi?
Yok.
Açabilirsin.
Kaç?
Tam bildin. 50'ye taktıydım. 50 değil mi? Ya 45'e takmışım. 50 veya 45 dedim.
45'e takmış.
Ben ilkini kabul ederim.
Ama ortalama işte de bu canlı.
Yok, ortalaması yok.
<laughs>
Net neyse onu söyleyeceğim.
O zaman 45.
50 veya 45 demişsin. 55 kiloyla kaçırdın sen de. Bağla abi.
Ne var?
Ne var abi?
Tamam, bir şey yok.
İçim yanar yanar.
Al şimdi. Aynı hareketimiz.
Aynı hareket mi?
Ne?
Heh.
Evet.
Kaçtı bu ya? Bu
Evet.
35. 35.
Bilemedim.
35.
35 değil.
15 mi?
15.
Abi sağlam antrenman yapmışız.
Bugünkü antrenmanımızdan kuvvetli olduğumuz belli zaten.
Vallahi 35 gibi.
Ne kadar hafif geldi lan. Ha?
Ağır geldi abi, 35 gibi hissettim ben.
Yok ya.
Ha.
<laughs>
Sırt arka kol antrenmanından çıktık. 5 dakika önce soluklandık. Videoya geçtik. Sağlam çalışmışız demek ki. Gel abi.
Bu arada saymıyoruz. Kaç kaç oldu ya. Neyse videoda bakacağım ben. Gel abi.
0-0 ne olacak?
0-0 mı doğru, daha kimse bilemedi. Bir bilmenin ucundan yaklaştım. Gel gel gel, ona değil ona değil gel. Heh, lat pull down'a tut şöyle. Tutma da dur, ağırlık takacağım. Elinde dursun demir, kaldırma.
Tamam.
Taktım abi.
55 veya 60.
Son kararın mı?
55, 60.
55-60 değil. Net bir şey söyleyeceğim.
60.
Emin misin?
55 de olabilir. <laughs>
İyi düşün.
55.
55 mi?
55.
Aç abi gözünü. 65'e 60 zannediyordum da 65'miş. İkisi de değilmiş zaten.
Allah Allah.
<laughs>
Bench press.
Bench press mi? Olur. Bu arada videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yasin abiyle daha çok video istiyorsanız yorum kısmına da yazarsanız ona göre bir şeyler ayarlarız. Bir dahaki pazara.
Evet arkadaşlar şimdi
Kaldıramayacağım bir şey takma da rezil etme beni. Yasin abi. Az daha şey, onu kalın aç şöyle. Heh, ince şey yapıyorsun sen.
nasıl?
Mükemmel.
Evet.
Kamuflaj şeyim neydi bu?
Görüyor musun?
Yok abi, kapalı.
Görmüyorum değil mi?
Dünyam karanlık.
Ne hareketi yaptım?
Abi görsem de söylemem ki zaten. <laughs>
Tamam. Evet. Alalım şimdi. Yani ayarlayayım istersen. Evet.
Biraz yukarıda kalmış boyuma göre ama.
Bakalım. Evet.
Ya bu 30'da. Belki 25, belki 35. Ama işte net bilemiyoruz. Eğer ki yeşil plakalar vardı. Onlardan taktıysan 27,5 veya 37,5 da olabilir. Ama 35 diyeceğim ben. 35. 35 35. Son kararım.
Aç bakalım.
15 20 25 mi?
25'er. Bilemedin yine.
Sağlam sağlam çalışmışız, sağlam.
Bugün ne olan? Bugün çok çalışmışız. Kollarımız bitmiş bizim. He?
Vallahi abi. Gel abi. Gel abi. Aşağı inelim. Dumbbell tutturacağım sana. Hatta <laughs> aklıma bir şey geldi de. Yasin abi en son ne zaman squat yaptın?
Burası lan squat şimdi. İşte arkadaşlar şuranın haline bak.
Tamam.
Ya dağıtmayın arkadaşlar. Spor salonlarını bilinçli şekilde kullanın. Bu ne ya? Ayıp değil mi? Ver.
Dön dön. Bağlayacağım, dön. Gözünü sen ayarla tam.
Tamam.
Kapandı değil mi?
Tamam.
Uzat elini. <laughs>
Ya bir tek bunu verdin.
Bir tek onu verdim ha.
Ha ben de tam.
Ya fark etmez, bir tane bakacaksın işte.
Şimdi okey taşını böyle yoklarlardı biliyor musun? Ne diye? Arkadaşlar bu 17,5.
Emin misin?
17,5. Ya da 20.
Emin. Net bir şey.
20. Bak.
Son kararın mı?
Poşeti düşün. 15.
Emin misin?
Hı.
Değil, emin misin?
Eminim.
Kaç?
15.
Aç gözünü.
15.
Siftahı sen yaptın Yasin abi. Tebrik ediyorum. Bir tane de benim bilmem lazım. Bu videoyu rezil bir şekilde sonlandıramam. Kolay bir şey sor.
Şura herhalde daha iyi. Işık vardı burada. Öyle mi kameramanım?
Şimdi barbell ön kol Z barda.
Eğer yerdekini aldıysan ben onları görmüştüm.
Yerdekini de almadım yani.
Senin yaptığını yapacağım abi. Nerede bunun sayıları?
Hadi yukarı çık.
Neyse, oyunu kuralına göre oynayalım. Şimdi en hafifi orada asılıydı az önce. Ben onu gördüm. 10 kilo orada. 20 kilo ya da 15 kilo bu. 25 değil. 25 çok biraz daha ağır çünkü o kadar ağır değil bu. Ya 15 ya 20. Ama
Evet.
20.
Son kararın.
Son kararım.
Yanılma.
Yanılmıyorum. Eminim son kararım 20. Net. Şaşmaz.
Bilemedi kardeş. Bak.
Bu da hafif geldi bak, görüyor musun?
Ya. Ben canlı kilodan anlarım.
Canlı kilo.
<laughs> Yerlere bakamadım lan bir türlü.
Öhem öhem. Evet, şu an düşünüyorum. Bağlamadan önce düşünseymişim keşke.
Bileceğimi bildiği için korkuyor şimdi.
Sen beni görür gibi bakıyorsun sanki ama. Güzel, gel. Gel abi, gel abi, gel abi. Merdiven var bir adım sonra. Heh. Tamam, bundan sonra çıkarsın zaten. Devam et, devam et, devam et. Viraj var. Devam et. Sağa dön. Demire vurma. Ha.
Heh. Evet.
Otur abi. Direkt. Ya da omuz yaptıracağım, omuz. Gel, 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 gel. Aman. Devam et. Düz düz, önün boş, gel. Tamam, şuraya otur.
Tamam.
Heh.
Arkadaşlar, Rabbim engelli arkadaşlarımıza sabırlar versin.
Bu zaten görmüş olamaz da. Dur dur dur. Ağırlıkları şey yapacağım.
Yani kör olmak harbiden çok zor yani.
Yasin abi ayak yapma. Görüyorsun zaten bir saattir. Ağırlıkları biliyorsun.
Lan nereye görüyorsun? Anam.
Evet, hadi bakayım.
<laughs> Bildim. 15 kilo.
Emin misin?
Eminim.
Son kararın mı?
Son kararım.
Nereden bildin abi?
He?
<laughs> Nereden bildin? Sen gördün bu ağırlıkları o zaman.
Yok. <laughs> 15 kilo.
Sen gözü atlardan görüyorsun sanki.
Yok. <laughs> Vallahi görmüyorum.
Vallahi bildin, helal olsun. 2-0.
He?
2-0. İki kere bildin.
Bildin mi?
Bildin abi.
Çünkü bu hareketi çok yapıyorum ya. O yüzden.
Ben bir tane bilene kadar devam edecek bu video. Tecrübelerinden tüyolar ver. Nasıl bilebiliyorsun?
Şimdi arkadaşlar yıllardır bu sporu yapıyoruz ama tamam bodycilik farklı bir şey ama.
Şimdi salon akşam herkes gittikten sonra o ağırlıkları tek tek topla yerine koy falan, bunlar yardımcı oluyor tabii.
Tabii. Tabii tabii şimdi aşağıyı gördünüz. Hepsini ben tek tek ölçüyorum. Yani bunları da biliyoruz.
Biz videoyu kapatıp birazdan gideceğiz. Bu adam çalışacak burada.
Temizlik yapacağız. İşimizin hamallığını yapacağız. Şimdi Uğur kardeşimize
Bağla abi. Fly yaptırabilirsin.
evet
Neyse yok dedim yaptırma, başka bir şey yaptır.
aklımda o var.
Başka bir şey yaptır dedim şimdi ben ona.
Ha, gidelim. Gel. Sırt.
Sırt mı? Sırttan çıktık abi.
Daha iyi işte de. Evet. Al şimdi.
Tamam mı?
Hı.
Nereden tutuyordum? Aa, buradan tutuyordum ben. Bu ne lan? Bu çok hafif Yasin abi. Sen buna ya hiçbir şey takmadın, hatta dur. Ya hiçbir şey takmadın ya da 10.
10 kilo bu kadar hafif mi?
Ha?
Son kararım mı diyeyim?
Yok dur. Ya bunda ya hiçbir şey yok.
Hı hı. Bilemiyor arkadaşlar. Ha, kurcalar durur.
6.5 hours later.
Ben o.
Diğerine taktın mı bir de sol eline bak.
Ha, tarttım tabii. Ha.
Aynı ağırlık değil mi?
Aynı ağırlık.
Sol elle biraz daha iyiyim değil mi? Buna hepten boş geldi. Sol el biraz daha güçlü benim sol elim. Ama bomboş da değildir de.
Abi bu sefer tam ortalama bir şey söyleyeceğim. Ne 5 diyeceğim ne 10 diyeceğim. Abi 7,5 diyeceğim. 7,5.
Heh, görüyorsun değil mi? Kimse benim gibi değil.
7,5.
Bilemedim.
Son kararım 7,5.
Son kararın bak.
Son kararım eminim.
Son kararın mı?
Evet abi. Açıyorum.
Aç. 5.
Hele şükür ya Rabbi. <laughs> 5 mi? 7,5 ya bunlar.
Evet, 7,5 arkadaşlar.
Abi. <laughs> Ben köşelerden biliyorum. Köşeler 7,5.
Kandıramadık, görüyor musunuz?
Evet.
2-1.
Bir videonun daha sonra 2-1 mi?
Evet. Videonun sonuna geldik herhalde.
Gel abi şöyle ortaya doğru. 2-1 yendin abi. Tebrik ediyorum seni. Bunun rövanşı olacak inşallah.
Ben her zaman beklerim seni. Ben buradayım.
Buradayım. Ben de her gün buradayım. Yalnız bana kamp sözüm var.
Buradayım yani.
Takipçiler bekliyor.
Arkadaşlar, kampa gideceğiz. Bu hafta gideceğiz.
Ateş yakacağız.
Hamsi mi yapacağız, kuzu mu yapacağız?
Gücümüz neye yeterse abi.
Yok. Hamsi mi yapacağız, kuzu mu yapacağız?
Hamsiyi sevmiyorum ya.
O zaman zilin sesini duydunuz.
Kuzu.
Kuzu var bu işin içinde. Güzel bir kamp ateşi, güzel bir çadırımızı açacağız.
Yine aynı şekilde kapattık videoyu. Geçenki videonun sonu da böyleydi. Kapak fotoğrafı da böyleydi.
Öyle miydi?
Güzel tuttu.
O zaman bir dahaki videoya görüşürüz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Videoya like artı yorum atarsanız çok seviniriz.
Yorum atarsanız seviniriz arkadaşlar.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.